Bize veriyor kaşığın ucuyla, kendileri kepçeyle getiriyor malı.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim canım, artık %2 nokta bilmem ne işte falan.
İşte idare ediyoruz yavrum, ölmeyecek kadar. Ne yapalım?
Yani Türk halkı artık dilencilikten daha beter duruma düştü yani.
İpi verdik ellerine, istediği gibi oynatıyorlar bizi.
Yeni yıl vatandaşa zamlarıyla birlikte geldi. İşçi emeklisine 23 lira, hem çalışıp hem de emekli olan milletvekiline ise 1700 lira zam yapıldı. Peki arada bu uçurum varken vatandaş bu duruma ne diyor? İşte cevaplar.
Çocuğuma versem günlük harçlık olarak bile kabul etmediğini söylüyor. Ne yapacağız şimdi?
Bize verdikleri para gülünç bir şey oluyor yani. Onu verdik diye laf ediyorlar da hiç vermesine daha iyi.
23 lira zam ne yapacak? Bir sigara parası yani. Yapacak bir şeyimiz var mı ablası?
Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi bu zammı?
Beğenmek diye böyle taklattık evin içinde kendi yanımızda. 12 seneden beri oy veriyorum. Bu senede verirsem namertim.
%3, 2,5 verdiler. %10 aldılar geri.
Bozdur bozdur harca 24 lira yani. Çok büyük para yani. Bundan büyük para olamaz.
Dilencinin yanından geçiyorsun, adama para vermeden gidiyorsun, utanıyorsun yani.
Şimdi Avrupa emeklisi dünyayı dolaşıyor. Biz kendi yerimizden yakındaki bir şehre gidip gelemiyoruz. İşte aramızdaki fark bu.
Çok veriyor devlet. Emekli ölsün diyor.
Ne kadar yıldız Allah bereket versin. Emekliye yeter.
Tayyip'e sorun, bana niye soruyorsunuz ki? Ona sorun. O demek ki bir şey planladı. Fakirlere bu kadar yetiyor. Onlar geçinmesini biliyor.
Milletvekillerine kendilerine gelince bir dünya para. Her türlü şeyler oluyor. Ama emekliye gelince %2. Ha şurada ekmek alamıyoruz ya.
7 sene oldu emekli olarak 950 milyon maaş alıyorum. Elimde 3 tane 5'e çamaşır satıyorum. Daha ne yapayım yani?
Korkunç bir haksızlık. Bu ye Mehmet ye uygulamasıdır tamamen.
İyisini bilsek iyisini getirdik başa.
Ayda 30 simit bile yapmıyor.
Milletin vekili değil. Bu milletin vekili değil. Milletin vekili önce millete verir, ondan sonra kendine yapar.
Dededen kalma bir evim var. Ondan idare ediyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. O da olmasaydı sürünecektim.
Allah bereket versin yavrum güne.
Peki o parayla böyle torunlara da harçlık verebiliyor musun?
Yok canım, nerede vereceğim? Torun morunu nerede vereceğim? Veremezsin, nerede veriyorsun?
Şu anda bırak yardım etmeyi, kendimiz dilenci duruma düştük. Fırınlardan ekmek alacaksın, bayatını beklersin. 2 gün sonrasını beklersin. Artık öyle yani.
1056 lira.
Peki yapılan zamla?
Onlar öldürücü zaten. Hem ekmek alacağım hem fatura ödeyeceğim. Su faturası, elektrik faturası. Daha elektrik de gelmedi, gelecek. Siz gerisini siz hesaplayın. 650 milyon lira da kira veriyorum.
Türkiye'nin kaderi bu. Eskiden beri böyle.
Çocuklarım biraz destek oluyor da öyle geçiniyoruz.
Başka türlü yoksa bir 800 lirayla 900 lirayla geçinmek mümkün değil yani.
Allah eksik etmesin, tarhana çorbası bol bizde. Biz Anadolu'luyum, ben Çankırılıyım.
Bakın işte bu soğukta burada oturuyoruz. Gidip kahvede bir çay içemiyoruz. Bu dünyada çektiriyorlar bize. İnşallah o dünyada çekmeyiz.